Bihari, herkese Bondita'nın yarın Tulsipur'a gideceğini söyledim. Lütfen hazırlıklara başla.
Bunu söylediğim için özür dilerim. Ama sizin her şey bitti demenizi nasıl kabul edebilirim ki? Efendim, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bakın, bu düşmanlık her oyuncunun her an bir sonraki hamlesini düşündüğü sanki bir satranç oyunu gibi. Şöyle efendim, bazen düz, bazen de dolaylı şekilde.
Söylediğim belki doğru olabilir ama şu anda bu oyunda asla pes edemem Bihari.
Sen?
Korkma. Buraya senin düşmanın olarak yoluna engel koymaya gelmedim. Tam tersine seninle ortaklığımız olduğu için işbirliğine geldim.
Bu daha da endişelendirici bir durum.
<laughs> Sana bir teklif getirdim. Bak beni şimdi iyi dinle. Kulaklarını dört aç. Belki endişen mutluluğa döner. Bak öyle değil mi? Sen ve Tulsipur'un Tanrı'nın adaletine çok ihtiyacı var. Ve ben, yani Kalindi, Bondita'mızı geri istiyor. Hem de bir an önce.
Benim yüzümden Bondita'nın sesinin kesilmesini asla istemem. Bihari, Bondita'nın sesi ve kavrama kabiliyeti onun gücü ve ben Bondita'nın bunları kaybetmesine asla ama asla izin vermem. Onun için gerekirse hem düz hem de dolaylı oynarım. Şayet amcama yalan söylemem gerekirse söylerim. Onu kandırmam gerekirse de kandırırım. Her yolu denerim. Hepsi Bondita için.
O kadar çok düşünme Toprak Bey'i. Ben ikimizin iyiliği için düşünüp konuşuyorum.
Tamam. Teklifini kabul ediyoruz o zaman, tamam. Ama bu teklifin üzerine senden bir şartımız olacak. Bondita buradan gittiği gün aynı gün içinde birisiyle evlenmeli. Anladın mı beni? Onun Tulsipur'a ve Anirudh'a dönebileceği bütün kapıları sonuna kadar bir bir kapatmalıyım.
Harika Bay Trilokşan. Sizin de istediğiniz gibi Bondita kesinlikle evlenecek. Ve hem de herhangi bir kişiyle değil, benimle.
Söyle. Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Bu Tulsipur ve Anirudh'un iyiliği için. Bondita onlardan uzak olmalı. Tarihin bir daha tekrar etmesini istemiyorum ben. Anirudh'un Bondita'ya olan sevgisi yok edilmeli. Her şey yok edilmeli. Bunu mutlaka yapmalıyım.
Bu teklifi çabuk kabul ettin amca. Ama ben Bondita'nın geri dönmesine o kadar kolay izin vermem. Bondita payına düşen cezayı katlanmalı. Abime yaptıklarından sonra bunu hak ediyorsun.
Herkesin önünde söyleyemeyeceğin şey de ne?
Sana bunu uygun şekilde nasıl söylerim bilmiyorum anne. Trilokşan Roy Chaudhry ile konuştum. Üstelik teklifimi de kabul etti. Hem de çok iyi bir şekilde kabul etti anne.
Kabul etmesi bizim için büyük bir şans.
Ama sadece bir şart koydular.
Beyimiz ne şartı koydu?
Şöyle bir şart koydular. Senin Bonditan Krishna Nagara ancak benimle evlenirse geri dönebilirmiş.
Ne?
Evet babaanne. Trilokşan Roy Chaudhry sadece Bondita'dan kurtulmak istemiyor. Bondita'nın Tulsipur'u ya da Anirudh'u bir daha asla düşünmemesini de istiyor. Onun Anirudh'a ya da Tulsipur'a dönmesini istemiyor. Bu sadece Bondita benimle evlenirse mümkün olur.
Ama Bondita bunu...
Ama Bondita kabul etmez. Ama bak başka çaremiz yok anne. Eğer onu kurtarmazsak bu Tulsipur halkı onu keşişe dönüştürecek. Onu kurtarmamız gerek. Yoksa onu toplumdan dışlamak adına diline kızgın kömür koyacaklar ve ömür boyu dilsizleştirecekler.
Sonra inzivaya gönderecekler. Onu kurtarmalıyız.
Hayır, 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 hayır. Böyle şeyler olmayacak. Sen lütfen benim Bonditam'la evlen. Lütfen evlen.
Güzel. Sen söylüyorsan o zaman ben de Bondita'yla evlenirim ama sadece onu kurtarmak için. Hayatımdaki tek söz sahibi sadece Tupur olacak. Ben asla onun yerine başkasını koyamam. Ama benimle evliliği Bondita'yı keşiş olmaktan kurtaracaksa o zaman kabul ediyorum. O zaman kabul ediyorum anne. Kabul ediyorum. Bondita, senin benim olmanı hiç kimse engelleyemez. Benimle evlenip sonsuza kadar benimle olacaksın. En kısa sürede.
Arkadaşım, doğru yolu seçeceğine kalpten inanıyorum.
Oğlum, talih işaretlerinden biri kırıldı. Tanrı bize bir mesaj veriyor oğlum. Senin Bondita'yı göndermene karşı çıkıyor. Sen hiçbir şeyi anlamıyorsun belli ki. Hı? Anlıyor musun acaba? Hı? Söylesene. Ne yapmak istediğini artık hiç bilmiyorsun, değil mi? Sampurna gelin. Kalküta'ya gidip kırılan figürü tamir ettirmen gerekiyor.
Tamam.
Bihari!
Buyurun efendim.
Kırılan figürün arabaya taşınması gerekiyor Bihari. Lütfen yardım et. Bir şekilde bunu halledelim. Amca, şayet bu bir işaretse demek ki onu benim tamir etmem gerekiyor. Değil mi Bihari?
Evet efendim.
Bu figürün üzerine küçük bir işaret koyacağız. Böylece amcam onun kırıldığını zannedecek ve buna tahammül edemeyip tamir ettirmek isteyecek. Biz de ona figürü bizim götürebileceğimizi söyleyeceğiz. Sonrasında figür yerine tabii ki Bondita'yı alıp Krishna Nagar'a götüreceğiz. Bunun için dikkatli olmamız gerekiyor. Ama döndükten sonra Bondita sorgusuz sualsiz Krishna Nagar'a dönecek. Buna asla itiraz etmiyorum, tamam mı? O halde görüşürüz amca.
Ah, bunu daha zor olacak sanıyordum. Bunun kötüye işaret olacağını ve işimizin ters gideceğini düşünüyordum. Ama Anirudh bunu bizim için kolaylaştırdı. O yokken işleri yapabiliriz. Hem Anirudh gider gitmez Bondita'yı Krishna Nagar'a götürüp kendi gözümün önünde evlendireceğim. Bunu mutlaka yapacağım Sampurna gelin.
Bihari Bondita'nın kaçması için hazırlanması gerek. Ben herkese figürü götüreceğimi söyledim. Onu bir örtüyle örtersem kimse anlamaz. Ama asıl sorun Bondita'yı ikna etmek. Buradan bir suçlu gibi kaçmaya asla ikna edemeyiz onu, biliyorsun. Bu yüzden işimizin zor kısmını bir an önce çözmemiz lazım.
Siz merak etmeyin efendim. Ben ne yapıp edip Bayan Bondita'yı getireceğim, emin olun. Hanımefendi, ben sizin için kendi elimle bir şeyler hazırladım. Yiyecek misiniz? Hayır, hayır. Beni avukat bey göndermedi. Hayır. Biliyorum, bazı törenleri yerine getirdiniz.
Vihari abi, bu çok lezzetliymiş.
Üzgünüm Bondita. Tatlına sakinleştirici koymak zorunda kaldık. Çünkü ne pahasına olursa olsun seni buradan kaçırmamız gerekiyor. Biliyorum ki bu kadar uzun zamandır örtünün altında kalmaktan çok sıkılmış olmalısın Bondita. Ama senin inadını kırmak için ne yapabilirdim ki? Beni affetmeni rica ediyorum. Seni Krishna Nagar'a sağ salim ulaştırmam lazım. Bunun başka bir yolu yoktu. Onun için seni bayılttık. Şimdi artık hiçbir engelin kalmadığını düşünüyorum. O zaman bu örtüyü açayım artık.
Bak, sözümüzü tutup Bondita'yı buraya getirdik. Şimdi söyleyin. He? Onu kiminle evlendireceksiniz? Hemen söyleyin bana.
Ne fark eder ki?
Fark eder tabii. Ben Bondita'nın gözümün önünde evlenmesini istiyorum, tamam mı? Bunu unutma. Onun için onun ismi yeniden Roy Chaudhry ailesiyle anılmamalı. O tamamen evli olmadan Anirudh'la bu bağ asla kopamaz.
Bay Trilochan, yalnız Krishnanagar'da değil, tüm çevre köylerde Bondita ile evlenmeye hazır hiç kimse bulunamaz. Avukat Bey yüzünden Bondita ve Avukat Bey'in eski bağı herkes tarafından bilinmekte ve dahası o eğitimli, o avukat modern düşüncelere sahip ve sonra o dışlanmış bir kadın.
Ve
Ayrıca alnında boşanmış kadının damgası var, öyle değil mi? Onun için, onu korumak için Bondita'yla ben evleneceğim. Evet, bunu üstüme alıyorum. Size olan sözümü tutmak için.
Sampurna anne sen... Şayet sen buradaysan Bondita nerede? Bondita'nın nerede olduğunu söyle.
Bondita bildiğim kadarıyla Dinpur'un ilerisindeki mabede gidiyor.
Bondita demek amcamla. Ama bu planı sadece ben ve Bihari biliyorduk. Bu nasıl oldu söyler misin bana?
Bihari Bondita'yı bayıltırken Trilochan abi onu gördü.
Anirudh beni kandırmaya çalışıyor ve figürü Kalküta'ya götürmüyor. Bondita'yı bu evden kaçırmaya çalışıyor.
Onları durdurmalıyız ama...
Hayır, bu planı değiştireceğiz Sampurna. O örtünün altında Bondita yerine sen gideceksin.
Amcamın bu konuda bu kadar inat etmesine inanamıyorum. Bana ihanet ettiğine hiç inanamıyorum. Bu mümkün değil.
Ne? Onunla sen mi evleneceksin? Sen aklını mı kaçırdın? Sen zaten evlisin.
Evet ama Bondita'yla da evleneceğim. Ancak o zaman Bondita köyümüze dönebilir. Yoksa Tulsipurlular tekrar ona saldırmaya kalkabilir. Bu çok tehlikeli.
Hepimiz aynı Tanrı'ya inanıyorken, bütün belde halkı Roy Chaudhry'leri bir şekilde severken neden bunları yapıyor acaba, söyler misin bana? Bu beldenin desteğini kaybetmemek için amcam her şeyi yapabilir. Bondita'yı da istediği herhangi biriyle evlenmeye zorlayabilir.
Söyle bana, Bondita'nın annesi Sumati'den evlenmek için izin aldın mı?
Evet, böyle bir kararı Sumati annenin izni olmadan alamazdım zaten. Eğer soracak başka sorunuz yoksa o zaman törene başlayalım.
Sampurna anne, bu yanlış. Bu Bondita'ya karşı bir haksızlık. Ben Bondita'ya bunun yapılmasına izin vermeyeceğim.
Bekle. Bondita nerede?
Ben bilmiyorum.
Bir daha aldatılmaya asla göz yummayacağım, anladın?
Biz hile yapmadık. Biz sadece Bondita'yı getirdik. Bu kızı tanımıyorum.
O zaman tüm bunları Anirudh Roy Chaudhry yaptı.
Hayır, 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 hayır. Anirudh bunun farkında bile değil.
O zaman Bondita nerede? Onu kim götürdü?
Amca, Sampurna anneyi öbür arabaya bindir. Sen de bu arabaya bin. Nefret ediyorum senden Bondita. Nefret ediyorum. Bu Bondita'nın töreninin son parçası olacak. Bu yanan kömürü diline koyduğum zaman bir daha sonsuza kadar konuşamayacaksın. Buraya gelin.
Sonrasında Kaşi'ye gidecek ve abim de Tulsipur'un kahramanı olmuş olacak. Bunu sağlayacağım Bondita. Abimin hayatından sonsuza kadar seni çıkartacağım. Ve abim Tulsipur'un tek kahramanı olacak.
Bizi kandırdın, biz sana Bondita'yı istediğimizi söylediğimizde ne demiştin Toprak Bey ha? Teklifi kabul ettiğini söylemiştin değil mi? Şimdi ise Bondita'nın nerede olduğunu bilmediğini söylüyorsun. Bu bir düzenbazlıktır. Bunun için seni vuracağım Trilochan Roy Chaudhry. Seni vuracağım. Anladın mı beni?
Roy Chaudhry'ler ölür de asla sözünden dönmez. Anladın mı beni? Bunu unutma. Biz buraya Bondita'yı getirdik. Bu diğer kız nereden çıktı bilmiyorum. Onu kim getirdi bilmiyorum ama Anirudh'un da planımızdan haberi yoktu. Eminim bundan. Bondita nereye gitti?
Harika amca, harika. Bunu senden hiç beklemezdim. Sen benim hayal bile edemediğim bir şeyi yaptın. Şu anda Bondita'nın nerede olduğunu bilmek istiyorum.
Oğlum, inan bilmiyorum.
Amca, artık senin yalanlarını duymak istemiyorum. Buna dayanamıyorum. Hemen, şimdi sadece Bondita'nın nerede olduğunu öğrenmek istiyorum. Eğer ona bir zarar gelirse amca, kendimi asla affedemem.
Şimdi hemen bu yanan kömürü Bondita'nın diline koyacağız ve böylece töreni tamamen bitireceğiz.
Doğru zaman geldi. Kısa bir süre sonra inziva töreni tamamlanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.